Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X'de oynuyoruz. Yanımda Ela Melek var arkadaşlar. Ela Melek hoş geldin.
Hoş bulduk da neredesin? Ben bulamıyorum.
Evet gerçekten nerede? Nerede Ela? Ela Melek?
Ya ben seni bulamıyorum.
Arkadaşlar Ela Melek'in ismi bu arada e, Rumi. Söyleyeyim. Yo, aa buldum buldum buldum. Rumi. Rumi. Rumiş. Rumigoş. Rumigo.
Ya sus sus.
<laughs> Tamam tamam.
Bakın size bu videoda sakın gitmemen, ya kesinlikle gitmemeniz gereken yerleri göstereceğiz.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar.
Evcil hayvan takas dünyasına git.
Tamam. Nerede? Şurada. Ha. Arkadaşlar bu arada ben e, oyunu çok bilmiyorum.
Yahu evcil hayvan takas dünyasına git dedik.
Ha.
Pet dükkanı.
Pardon. Arkadaşlar bu arada çok e, çok e, oyunu bilmiyorum çünkü daha yeni daha yeni başladım ben oyuna.
Değil mi? O beni sen bulamıyorsun.
Ya oha ya. Sümsüz diye biri var. Arkadaşlar şu anda telefon e, Ela'da. Ela Ela götürüyor beni. Evet.
Çok bilmiyor da o yüzden.
Evet arkadaşlar hiç bilmiyorum neredeyse. Heh. Aldım telefonu. Oyunu beş yüz kere oynadım ben.
Ya şu ya neredesin lan?
Arkadaşlar burada yanımda e, Kuzey Güneş de var. Kuzey Güneş.
Ya neredesin?
Ben de.
Neredesin?
Bir şey demeyecek misin?
Oha! Seni bulamıyorum. Bir şey demeyeceğim çabuk gel.
Ben de seni bulamıyorum. Tamam.
Ya neredesin be?
Ay. Yemek yeşim biraz.
Dur ben de yanına geleceğim.
Yeşim. Yiyor şu anda, yemeğini yiyor güzelce.
Ya dur. Hayır. Seni Ada seni ben
Hadi hadi hadi. Neredesin Rumiş?
dur dur. Ziyaret edemiyorum. Sen ziyaret et beni.
Aa.
Ziyaret et.
Tamam.
Ya siz bunu mu oynuyorsunuz?
Oradan video çek.
Şu an yani video çekiyoruz. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ha, ziyaret.
Arkadaşlar abone olun.
Arkadaşlar evet abone olun. İşte arkadaşım Çağan da geldi bu arada. E, arkadaşlar evet gitti, şimdi yerine geliyor.
Şimdi gitti. Neredesin? Lan neredesin?
Arkadaşlar ben çok video çekmiyorum. Ben genelde de valla
Ya oha ya neredesin? Neredesin?
sen video çekiyorsun. Yo çekiyorum.
Gidiyor.
Çekiyorum.
Dur arkadaşlar, arkadaşlar.
Göremiyorum. Yapma yapma. Dur.
Arkadaşlar bekle, bekleyin, bekleyin.
Şu kızın yanına gel.
Ee, bekleyin. Mikrofonu kapatacağım bir. Heh, arkadaşlar tamam.
Ben bir tane takas edeyim. Al köpek ver.
Tamam gel gel.
Yok köpek verme.
Köpek mi? Ha, ver.
Domuzcuk ver.
Hani kedi mi?
Domuz.
Aa efsanevi. Efsanevi verdim.
Arkadaşlar şu anda takas yapıyor.
O
Takas yapıyor ee, Ela.
Kim?
Kabul et.
Oğlum Ela YouTube çekiyor muydu?
Evet. Eloş diye bir kanalı var sanırım. Değil mi?
Evet.
Eloş diye bir kanalı var arkadaşlar onun da.
Hindistan cevizim var.
Yok hayır de.
Ona da abone olun.
Ama sen...
Zaten beni çok kişi biliyor.
Ya bir beni bekle çocuk.
Arkadaşlar.
Ya neredesin?
Arkadaşlar ne yapalım arkadaşlar? Arkadaşlar ne yapalım? Ela sana da söylüyorum.
Robo.
Git ya senin videon değil bu. Sana ne? Ela. Ela ne yapacağız?
Ya
Bir, bir daha gidelim tamam. Bir daha arkadaşlar ziyaret edeceğim. Oyunda diyor. Bildir bil.
neredesin?
Bilmiyorum ki.
Dur orada bekle, orada bekle, orada bekle.
Tamam. Arkadaşlar e, arka Arkadaşlar arkadan e, ses falan geliyor olabilir.
Ha, tamam tamam buldum seni. Ya ne?
Çünkü okuldayız. Evet. Yemek yemek istiyor.
Onun için çok özür dileriz.
Evet.
Selim Ege beni takip et. Ya bir şey geleceğim, bir gel, gel.
Dur bekle.
Olur.
Yemek yiyor şu anda. Yemek yiyor hayvanım.
Ya gel gel.
Okulda hayvan yemek yiyor ya. Bekle.
Ya gel gel.
Arkadaşlar ha, yiyor. Tamam geldi.
Ay benimki neyse. Gel. Gelsene.
Heh, efendim.
Bak şu kimin sence?
Ne oldu Mali?
Bu kimin ailesi?
Senin.
Yo. Bak.
Ana evet takip etmiyor seni. Oğlum ben sana vermedim. Ben sana köpek vermiştim. O, o olmasın. Yok olamaz. Olamaz.
Onu başkasıyla takas etti sanırım.
Evet bilmiyorum.
Takas etmiş.
Arkadaşlar. Arkadaş.
Ya.
Şuna. Arkadaşlar bu arada Rakun'u e, şey yapıyorum. Antrenmana antrenman yapıyorum.
Rakun çok.
Arkadaşlar maalesef e, Kuzey Kuzey gidiyor.
Hadi bay bay.
Bay bay. Arkadaşlar Kuzey Güneş e, oy videodan gidiyor.
Ay ya.
Arkadaşlar yine düştüm. Neden?
Arkadaşlar.
Ha aldım. Hani nerede?
Evcil hayvan. Evcil hayvan takas dünyasının altında bir tane pati göreceksiniz.
Neyse.
O patiye dokunursanız ya elmasınız gidiyor, ya hesabınız çalınıyor, ya da petiniz gidiyor.
Hani nerede? Hani nerede?
Ona sakın dokunmayın.
Nerede? Nerede ya o?
Uçarak gitmen lazım.
Oyunda ismin ne? Oyunda ismin ne?
Adın
Eklerim. Arkadaşlar ee, oyunda ee, arkadaşlar bek bekleyin.
Bekle.
Kuzey'e bir şey söyleyeceğim. Kuzey ee, oyundaki ismim arkadaşlar evet.
X
Arkadaşlar tamam söyledim.
Hayır.
Lay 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 lay. Harry var. <laughs> Hem hem hem. Aa, evcil hayvan takas dünyası burası mı?
Hayır. Ya ne?
Yani, yani yanlış.
Girdim ha.
Bitmesin.
Ay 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 ay. E bu ne? Pet shop.
Yine kaybettik birbirlerimizi.
Yemek yiyor şu anda Suay.
Ya niye kaybediyoruz birbirlerimizi anlamıyorum.
Evet arkadaşlar.
Bir daha gel. Ziyaret et beni. Ziyaret.
Az ziyaret et. Hadi sen. Sen beni ziyaret et.
Ben ben edemiyorum.
Tamam.
Et.
İnşallah ederim. Allah davet et dedim yanlışlıkla.
Tamam bir şey olmaz.
Neyse tamam arkadaşlar davet ettim. O da aynı şey.
Gidelim.
E neredesin? Aa geldi arkadaşlar. Rumi, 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 Rumi.
Ya bir bekle be.
Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Gel. Ya gel gel sen.
Arkadaşlar bir şu karaktere bakın ya.
Gel gel yanıma gel.
Arkadaşlar bekleyin. Be bakın. Böyle bir karakterim de var.
Yanıma bir gel.
Bunun şöyle, bunun böyle bir özelliği var ama arkadaşlar ben en çok bunu e, şey yapıyorum.
Yanıma gel.
Tamam neredesin, neredesin?
Yanıma. Şu şey yazıyor. E, monster bir şey yazıyor.
Hospital diye mi?
Gel gel. Neredesin?
Hospital mi? Hospital ya, yok.
Ya sen bir e, pet shop'a gel. Pet shop'a.
Pet shop, pet shop, pet shop, shop. Ha tamam tamam. Tamam tamam ben giderim. Neyse arkadaşlar şu anda e, telefonu Ela'ya verdim. Ela.
Tamam tamam.
Aa,
Buraya gir.
ne oldu? Neden?
Ben de gireceğim. Ha tamam. Canavar laboratuvar.
beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Yani şimdi çok korkunç bir oyuna giriyoruz.
Ay neden?
Aşırı korkunç değil aslında. Bir tane canavar falan var.
Bir mesaj atayım da diyeyim Zehra dur. Teyzesi. Ela şöyle yap.
Anne dur.
Teyzene yaz ki Zehra dur kahvaltı yap.
Anne dur.
No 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 no.
Ya birlikte gidelim.
Diğer oyuncular bekleniyor. Neredesin? Ha Rumi, Rumiş, Rumi, Guri, Dudi.
Birlikte gidelim. Ya ya ben beni bekle lan. Tamam tamam. Hadi be hadi. Hadi bak ezerim ha. Ya bir, bir odaya git ya. Beni takip et.
Dur ben onu alacağım.
Gel. Şunlardan bulmam lazım.
İstediğimi alabiliyor muyum? Lan benim altımdan bir şey çıktı.
Yok.
Altın, altında bir şey var.
Gel gel.
Altın.
Gel bak burada.
Neredesin?
Gel.
Seni göremiyorum.
Sen nereye gidiyorsun be? Ay. Bak. Ya ben bunun fotoğrafını çekeceğim. Bekleyin. Şu an ay.
Arkadaşlar Rumi burada. Yani Met Ela yani.
He, birbirlerine bakıyorlar ne yaptılar?
Ne?
Günahım var.
Ya.
Hadi gel.
Ne yapıyoruz?
Yani her şeyi söyleyemiyorsun bu arada.
Tamam tamam biliyorum. Ne yapıyorsun? Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz?
Şu şeyleri... Ay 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 canavar geldi. Az daha geliyor.
Aa, burayı buldum. Buradan şöyle buraya gittim.
O broşürlerden bul bulman lazım.
Burada ne var? Ha.
O broşürlerden bul. Bak şunlardan.
Ha, tamam tamam tamam.
Şu ayı ben buldum.
Kolaydır. Kolaymış ya oyun.
Ay ben kayboldum iyice. Çok korkuyorum.
Yok, başka bir şey yok.
Az önce yanımdan biri geçti. Kim olduğunu göremedim lan. Ha tamam gördüm.
Bu ne?
Bakar mısınız?
Ha.
Bakın. Evet.
Ah.
Bakalım. Ben burada
Arkadaşlar bu arada okuldayız. <laughs> Okulda video çekiyoruz. Ay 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 ay.
ya zaten okuldayız demedim mi ya?
Abi ne? Bu ne? Bu ne? Bunlar ne? Yo demedim.
Dedin.
Yo, tamam. Hayır, Kuzey Güneş dedi onu. <gasps> Sadece bir tane kaldı. O da göz. O da göz göz gibi olan göz. Ha var var ve oyunu bitirmek üzereyim.
Of.
Bitirdim. Al, alamıyorum.
Bitirmedin. Al al.
Alamıyorum.
Öleceğim, öleceğim. Vallahi öleceğim. Beni oraya götür yeter. Kaç kaç kaç.
Neden neden neden?
Kaç kaç.
Benim Allah, evet evet evet.
Canavar geliyor canavar. Al. Anne hayır hayır.
Arkadaşlar ya öldüm ya. Ben Rumi'ye bağlanacağım ben. Ha Rumi, Rumi, Rumi. Seni izliyorum şu anda Rumi.
Şu an ben buraya gidiyorum.
Ee, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun orada?
Canavarlardan saklanıyorum.
Ha, canavarlardan orada.
Neredeydin sen? Sen neredeydin? Beni götür oraya. Beni götür oraya.
Bilmiyorum ki. Neredeydim?
Götür götür götür.
Unuttum, unuttum neredeyim. Ha, e, önce şuraya gideceğiz.
Çabuk götür.
Ha, e, şuradan geçtim. Hı, şöyle. Şöyle geçmiştim arkadaşlar. Ben şu anda e, oyun e, şey Ela'da Ela'nın telefonunu telefonunu aldım. Allah. Canavar değilmiş. Ah, dur.
Geliyor ama.
Nasıl değil?
Ya beni öldüreceğim, beni öldüreceğim lan.
Oğlum ben Allah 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 Allah. Saklanacak bir yer yok mu?
Zehra. Anne, anne bak. Bir, bir, bir.
Arkadaşlar e, biri aradı az önce. Hadi gel. E, zaten orada bir e,
Teyze.
arkadaşlar şu anda e, Ela Ela e, mikrofonu iki dakika kapatacağım.
Dur duyamıyorum.
Ela biriyle konuşacak.
Teyze bekle, duyamıyorum seni.
Ödülleri falan da var. Hazırlanmışsın hani.
Arkadaşlar e, şey e, Ela e, Ela gitti. E, Ela'nın telefonu alın e, alındı. Şimdi Ela da benim Ela da ben, beni izleyecek, izliyor.
Şey e, biraz sonra vereceğiz ama.
Tamam.
Güzel geçti mi sinema?
Evet. İşte işte. Ben yedi gün üst üste e, bulursan ebedi dostluk sözü veriyorum ve hatta belki biraz sihirli sır. Her yer her yeni günde güç, güçlerimden bir parça daha geri kazanıyorum. Böyle devam et. İşte bugünün ödülü hepsi, hepsini aynı yere harcama. Online. Arkadaşlar Rome, e, Ela yine geldi. Ela yine geldi.
Ama şarjım bit yani şarjım bitebilir.
Arkadaşlar Ela'nın şarjı da bitebilirmiş.
O şimdi arkadaş.
Bu ne?
Ya beni da, beni davet et ya da
Tamam.
davet et.
Davet ettim. Geldi. Tamam geldi arkadaşlar.
Gel gel.
Tamam.
Gel benim yanıma.
Koş.
Koş.
Tamam.
Bakayım.
Dur ben kayık.
Sarı şeyler çıktı ya. Sarı şey çıktı. Çok yaklaş. Ha tamam. Bas onu. Bas. Hediye de gelebilir. Hindistan cevizi de. Hindistan cevizi. Boşa sallamayayım. Ah hediye geldi.
Of. Arkadaşlar yüz seksen elmas. E, pardon elmas diyorum. E, para geldi Ela'ya. Ben neden bu kadar şanslı, şanssızım? Şans.
Bu arada ben de şanslı değilim.
E, ne yapayım?
Çünkü onu alamıyoruz. Gerçekten de vermiyor.
Arkadaşlar ya ben koşamıyorum. O işten. Dur. Ben çıkla.
Benim şeyime bin.
Ha, arkadaşlar ben bu, bu halime geldim çünkü bununla şey yapabiliyoruz.
Bisikletime bin. Ya ben bisiklet alacağım.
Bununla iyiyiz.
Gel benimle.
Tamam geliyorum. Neredesin?
Koş koş. Göle doğru koş.
Aa, dur be. Gör, görüyorum seni. Geliyorum.
Tamamdır.
Motora bak hele ya.
Gel.
Dur ben.
Ben şuradan bir şey alacağım ya.
Şimdiden bak. Şimdiden şey bakacağım.
Ne alsam ne alsam bunu alacağım. Al.
Bekle.
Şunu birazcık özelleştireceğim.
Hmm.
Öyle.
Arka... Nerede arkadaşlar? Görevler, görevler var.
Benim arkama otur. Neredesin lan?
Çıkarmalar, ayarlar.
Ya neredesin?
Tamam. Bekle. Neredeyim?
Ha, tamam tamam buldum buldum buldum.
Evet.
Ya Selim Ege'ye geç.
Tamam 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 tamam.
Otur.
Neden? Ha, nasıl oturacağım? Nasıl oturacağım?
Tıklama şeyi var. Dur. Ha pardon, ben ikili şey almamışım.
Yedi var. Ha.
Bir daha aldım.
Oğlum ya neye basınca onu alabiliyorsun? Ha tamam tamam tamam.
Oo.
Bunlar var arkadaşlar. Bu. Bende de kaykay var arkadaşlar. Bakın.
İkili alamıyorum ama.
Neden? Paran yetmiyor.
Yok, elmasım yetmiyor.
Ha, elmasla mı alınıyor? Ben uçak alacağım. Uçak kaç T L?
Ben güzel bir şey alayım mı?
Bu ne ya? Ha.
Ben sana bir şey.
Arkadaşlar Ela bana bir şey alacakmış. Telefonu ona verdim. Ha, oradan alınıyor. Ver ver.
Dur dur dur. Sen çok güzel bir şey alayım.
Ya hayır ya.
Bu değil, bu değil.
Elmas verme. Elmas verme. Elmas verme.
Ha, bu parama yetiyormuş, pardon. Onu alayım ben, birlikte gezeriz.
Hmm, arkadaşlar ben bir şey alacağım. Aha.
Tamam hadi gel.
Ben bir şey alacağım. Ben bir şey alacağım.
Gel.
Ben bir şey alacağım. Ben ay.
Ben bir şey alacağım, ben bir şey alacağım, ben bir şey alacağım.
Bu kaykay var.
O kanka gereksiz ya.
Bunu yapamam. Arel.
Bak.
Böyle. Uy, ke ama keşke alırsın.
Ya ben aldım.
Alsam mı?
Onu ben aldım, ben aldım birlikte.
Ha.
Bineriz.
Arkadaşlar bunu alsam mı?
Al al.
Aa, Hayır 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 hayır. Ah, aldım. Bismillah arkadaşlar, aldım bunu. on altı elmasım kaldı.
Ya bir insene. İn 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 in.
No, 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 no. Nasıl iniyoruz?
Burası.
İnmeyi bilmiyorum ben. Ya.
Gel.
Tamam arkadaşlar, biliyorum.
Bindim. Sakın çıkma.
Neye basınca çıkıyor? Söyleme. <laughs> Zıplayacağım. Zıplayıp çıkacağım. Dur. Benim pet petler gidiyor.
Oy.
Yol bisikletini aldım.
İndin mi?
Evet.
Niye?
İstiyorum.
Geleceğim ya. Gel buraya.
Bu arada benim benim gibi bir insana insana çok güzel gel. Çok güzel, çok yakışır bu bisiklet.
Ay çok güzelsin. Bili bili gel gel.
Gel bili bili gel. Gel bili bili.
Gel gel oyuna girelim.
Gel bili bili bili.
Gel oyuna girelim. Gel gel oyuna girelim.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar.
Ver ya. Şu evcil hayvan, evcil hayvan.
Biliyorum. Tamam geliyorum.
Aa dur bir tane
Arkadaşlar. <laughs> Ya bu ne?
ben bedava pet alacağım. Bedava pet alacağım.
Tamam arkadaşlar. E, telefon şu anda Ela'da.
Çünkü bedava pet alacağım.
Arkadaşlar bedava pet alacağım Ela.
Ya oynama.
Telefon şu anda Ela'da, tamam.
Bak almam ha.
Ha, tamam. Arkadaşlar Ela'dan kaçıyorum.
Tamam almıyorum.
Tamam tamam.
Bir daha yaparsın.
Kısa bir mola.
Bu sırrı bilmiş olursunuz hem. Bu sayede.
Aa, ağaç sallayacağım.
Benim annem gelmedi.
Ağaç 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 salla ağaç.
Benim annem gelmediği için ben oynayamam. Video çekiyor. Çek. Video, videoculara
Bak şu gülü al.
Siz zaten okul oynuyorsunuz ki. Git oyununu oynayın.
Arkadaşlar aldı aldı aldı. Ha. Para da geldi.
Video çekmiyorsun ki.
Çekiyorum.
Neyse ben
Bak.
Nereden? Ya bir gel gel.
Ela nereye çıkacağız? Nasıl çıkacağız?
Ya bir ver ya. Aklını kullan.
Çıkmayı bilmiyorsun. Gördün mü? Hayır, ben direkt buradan çıkmak istiyorum. Senin oraya gelmek istemiyorum.
Çıkart. Evet, benim oraya gelmiyor. Çıkar.
Tamam.
Çıkamayacağım.
Çıkarırım. Çıkarım. Sandık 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 buldum. Sandık buldum. Sandık buldum. Bu ne? Sandığın içinde ne var? Ne çıktı?
Bunu ye, bunu ye.
Ne, ne, yedim. Ne oldu şimdi? <laughs> Ya arkadaşlar bu ne? <laughs> Arkadaşlar dönüştüm, bu ne? Neyse ya, güzel güzel.
Dur dur. Orada bekle, orada bekle, ben de olacağım.
Neyse tamam, güzel olmuş. Çok güzelmiş.
Arkadaşlar.
Ay. Çok güzel.
Ben de geleceğim. Ee, şey, hayvan hayvana gezelim. Tamam mı?
Arkadaşlar çıkamam ha.
Hemen ye.
Bir daha yiyeceğim. Bunu yedim. Şimdi neye dönüştüm? Ya ben başka güzel bir şeye dönüşmek istiyorum. Neyse tamam. <laughs> Allah şuna bak.
Ben
<laughs> Buna dönüştüm. Oğlum ona dönüştüysen.
ya bir dur ya.
Ona dönüştüysen ne olmuş ya?
Ya hayır.
Güzel çok, çok güzel. O zaman yüzebilir bu.
Dur bir saniye. Ha tamam, çok güzel bir şey.
O zaman bu yüzebilir.
Al efsane.
Arkadaşlar.
Al ben neye dönüştüm al al. Neredesin?
Arkadaşlar kuşa dönüştü Ela.
Ben çok güzel bir şeye dönüştüm ha.
<laughs> Ya bu ne ya? <laughs> Tam bir papağan gibisin. He, zaten. Şaka yaptım. Hadi ya.
Bak yüzmüyor. Oha yüzüyor.
Başka.
Ya oha yüzüyor.
Bu ne? Ne veriyor? Ne yapıyor bu?
Şuna bak.
Ha? Ee, papağana dönüştüm arkadaşlar.
Yüzen
<laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar papağana dönüştüm. Çok güzel. Düşen papağan arkadaşlar. Papağan olmak çok güzel.
Piramit evine gel. Piramit evine gel.
Arkadaşlar, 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 arkadaşlar.
Ne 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 ne.
Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Mayın. Ya saçma sapan saçma.